Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 4. sınıflarım. Evet, kesirlerimize başlıyoruz. Sayfa 160'da kalmıştık matematik kitabımız. Evet, paydaları eşit olduğunda sevgili öğrencilerim ne yapıyoruz? Paylarımızı topluyorduk. 8, 4 daha 12. Paydamız ortak 15'i yazıyoruz. 12 bölü 15. Çıkarma işleminde de bakın paydalarımız zaten aynı. 18 yazıyoruz. Evet, 9'dan 5'i çıkartıyoruz. Yani uzun uzun yazmaya gerek yok. 9 eksi 5 şeklinde. 4 bölü 18 cevabımız. Evet, önce tamları çıkarıyoruz. 2 tamımız var, 1 tamımız. 2 bütün, 1 bütün çıkınca 1 bütün kaldı. Paydalarımız ortak 20 yazıyoruz. 15'ten 8 çıktı, 7 kaldı. Burada da 2 tamımız var. 1 tam, bakın toplama işlemi 3 tam oldu. Evet, paydamız ortak 20 yazıyoruz. 5 ile de 12 topluyoruz. 17'yi yazıyoruz. 3 tam 17 bölü 20. 3 tamımızdan 2 tamımızı bakın çıkarma işlemi çıkartıyoruz. Ortak paydamız 16'yı yazıyoruz. 48'den de 32 çıkardığımızda kaç kalır sevgili öğrencilerim? 16 kalır. 1 tam 16 bölü 16. Buraya dikkat edelim. 16 bölü 16 1 tam olduğu için 1 tam, 1 tam da burası 2 tam diye cevapta yazabilirsin ama şu şekilde kalması güzel. Evet, paydalarımız ortak 15 yazıyoruz. 43 ile 13 topluyoruz. 40, 50, evet 6. 56 bölü 15. Daha sonra da bunu çevirme işlemlerini yapacağız. Ahmet Bey bir karpuzu 12 eş parçaya böldü. Karpuzun iki parçasını oğluna, bir parçasını kızına, bir parçasını kendi yemiş. Yani şöyle 12'ye bölmeye çalışırsak, evet şöyle 2, 4, 6, 8, şöyle bölebiliriz. 10, 12 şeklinde. Siz daha düzgün bölmeye çalışın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 parça. Ne yapmış? İki parçasını oğluna vermiş. Şu iki parçayı oğlu aldı diye düşünelim. Şu bir parçayı kızına vermiş. Sonra yine bir parçasını kendisi almış diye düşünelim. Yani bakın 12 parça. Evet, iki parçasını ne yapmış? Oğluna vermiş. Artı bir parçasını 1 bölü 12. 12 parçadan birini kızına. Sonra 12 parçadan birini de kendine almış. Ortak paydamız 12 yazıyoruz. 2, 3, 4. 4 bölü 12 sevgili öğrencilerim. Karpuzun ne yapılan yenen kısmı. Toplamda nasıl sevgili öğrencilerim? 12 bölü 12 bütünümüz. Bunun içerisinden 4 bölü 12'si yenildiği için bize niye soruyor? Geriye kalan kaçta kaçıdır diye soruyor. 12 bölü 12'den 4 bölü 12 çıkartıyoruz. Ortak paydamız 12 yazıyoruz. 12'den 4 çıktı 8. 8 bölü 12 geriye kalan karpuz diye yazarsınız. Devam. Çıkarma işlemleri de çok kolay. Eşittir. Bakın ortak paydamızı hemen yazıyoruz. 15. 25'ten 10 çıkardık. Sevgili öğrencilerim 15 ne oldu? 15 bölü 15. Bu da 1 tama eşittir. Eşittir. 9 9 ortak paydamız. 8'den 3 çıktı 5. 5 bölü 9. Eşittir. 16 bakın ortak paydamız. 15'ten 13 çıktı. 2 bölü 16 diye yazarsın sevgili öğrencilerim. Eşittir. 14 ortak paydamız. 15'ten 8 çıktı. 7 bölü 14. Bunlara bakın 7 bölü 14'ü 1 bölü 2 diye de yazabilirsiniz.
Devam ediyoruz. Bakın yine ortak paydamız var. 6'yı yazıyoruz. 14'ten 7 çıktı. 7 kaldı. 7 bölü 6 işlemimizin sonucudur. Devam ediyoruz. Evet. Sayı doğrusunun en önemli şeyi sevgili öğrencilerim 0 ile 1 arası. Niye? Kaç parçaya bölünmüş? Bize payda lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 5 parçaya bölünmüş. Evet. 1, 2. Ne oldu bakın? 2 bölü 5. İlk hamle şurası 2 bölü 5. Daha sonra devam edilmiş artı. Ne olmuş bakın? 1, 2, 3. Ne olmuş? 3 bölü 5 olmuş. Toplamda bakın ne olmuş? 5 parça ne yapılmış? Tamamlanmış gördüğünüz gibi. 2, 3 daha 5. Paydamız da 5. 5 bölü 5 1 tam. Bakın ne olmuş? 1 tama gelmiş olmuş. Evet, 161. sayfamız. Şimdi sevgili toplama işleminde nasıldı? 2 tane toplanan var. Bu bizim toplam sonucumuz. En büyük olan toplama işlemi toplamdır. Bundan burayı çıkartırsanız diğer toplananı bulursunuz sevgili öğrencilerim. O zaman ona göre şimdi işlemleri yapalım. Yani nasıl yapacağız? 7 bölü 8 toplam değil mi? Şöyle 7 bölü 8 bundan diğer toplananı 5 bölü 8'i çıkartacağız. 7'den 5 çıktı 2. Paydamız ortak 8. Burası 2 bölü 8. Burada yine bakın bu ikisini topladığımızda bu toplamı veriyor. Yani toplamdan 23 bölü 20'den neyi çıkartacağız? 16 bölü 20'yi çıkartıp diğerini bulacağız. 16 bölü 20. Ortak paydamız 20. 23'ten 16 çıktığında kaç kalır? 7. O zaman burası 7 bölü 20 olur. Aynı şekilde bakın toplamımız pardon 4 bölü 15. Bundan bu çıkarma işlemiymiş pardon. Evet. O zaman ne yapacağız? Çıkanla sevgili kalanı, bakın şurası neydi? Kalan ya da fark diye söylüyorduk çıkarma işleminde. Şurası çıkan. Burası neydi sevgili öğrencilerim? Eksilen değil mi? Eksileni bulmak için ne yapıyoruz? Çıkanla kalanı topluyoruz. Yani 4 bölü 15'e 3 bölü 15'i ne yapacağız? Toplayacağız. Topladığımızda 15 ortak payda 4 3 daha 7. 7 bölü 15 aradığımız sonuç. Evet, çıkarma işleminde dediğim gibi eksilen burası. Evet, o zaman bunu bulmak için diğer ikisini topluyorduk. 5 bölü topluyorduk fakat eksilen burada olduğu için eksilenden de fark çıkardığımızda burayı buluyorduk değil mi sevgili öğrencilerim? O zaman şöyle yapacağız. Hemen yapalım. Yani işlemimiz şöyle olacak. 16 bölü 18'den farkı kalanı çıkartacağız. Yani mesela 5 eksi 2 nasıl 3? 5'ten 3'ü çıkardığımızda da 2'yi bulduğumuz gibi aynı şekilde ne yapacağız sevgili öğrencilerim? Eksilenden farkı çıkartacağız. Eksilenden farkı çıkardık mı ne yapıyoruz? Çıkanı buluyoruz. Eksilenden çıkanı çıkardığımızda ne yapıyoruz? Farkı buluyorduk. 16 bölü 18'den 5 bölü 18'i çıkartıyorum. Ortak payda 18. 16'dan 5 çıktı. 11 bölü 18 aradığımız cevaptır sevgili öğrenciler. Devam. Bunlar çok kolay. 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça. Evet, paydamız 6. Ne yapılmış? 2 parça alınmış. 2 bölü 6.
Artı ekliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yine 6'ya bölünmüş 1, 2, 3 parçası alınmış. Topluyorum. 6 ortak payda 3, 2 daha 5, 5 bölü 6. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 parçaya bölünmüş. 1, 2, 3, 4, 5 parçası ne yapılmış? Alınmış. Eşit. Devam. Bir öğrenci bir kitabın birinci gün 4 bölü 8'ine, ikinci gün 3 bölü 8'ini okuyor. Toplam evet kitabın kaçta kaçı okunmayan kısmını soruyor. Yani 4 bölü 8 okundu. Artı 3 bölü 8 de okundu. Toplam ne oldu? Bakın 8, 4, 3 daha 7. 7 bölü 8 bu okunan kısım. Evet, tamamı kaçtır? 8 bölü 8. Bundan okunan kısmı çıkardığımızda 7 bölü 8'i çıkardığımızda geriye 1 bölü 8'i kalacak. Bu da nedir sevgili öğrencilerim? Okunmayan kısım. Evet, okunmayan evet, sayfa veya kısım diye yazarsınız. Veya 8'de 1'i okunmamış. Yani sayfa olarak değil kaçta kaçı okunmamış demiş. İşte 8'de 1'i okunmamış dersiniz. Paydası 5 olan en küçük bileşik kesir. Bileşik kesirler neydi sevgili öğrencilerim? Payı paydasına eşit olduğu anda bakın 5 bölü 5, 6 bölü 5, 7 bölü 5, 8 bölü 5 diye devam ediyor. Bunların içerisinde sevgili öğrencilerim en küçük olan hangisidir? 5 bölü 5. Bunu alıyoruz. 5 bölü 5 ile 7 bölü 5'i toplayın diyor. 7 bölü 5'i topluyoruz. 7 5 daha 12 paydamız ortak 5. 12 bölü 5 toplamıdır. Devam. Evet, buraları geçiyoruz sevgili öğrencilerim. Sayfa 164'e geliyoruz. Evet, öğrendiklerimizi pekiştiriyoruz. Evet, burada da sevgili öğrencilerim bir çiftçi Hasan dayı tarlasının 5'te 14'ünde mısır, 7'de 14'ünde yulaf ekmiş. Tarlanın kalan kısmını çavdar etmiş. Yine aynı mantık. Bakın ikisini toplayacağız, toplamdan çıkartacağız. 5 bölü 14 bu mısır artı 7 bölü 14 yulaf. Topluyorum. 7 5 daha 12 bölü 14 toplam. Evet, şimdilik bu ikisinin toplamı. Kalanına çavdar etmiş. Tamamı ne sevgili öğrencilerim? 14 bölü 14. Buradan 12 bölü 14'ü çıkardığımızda 14. 14'ten 10 çıktı. 2 bölü 14. Buraya da sevgili öğrencilerim ne ekmiş? Çavdar ekmiş diye söylersiniz. Bir sinema salonundaki seyircilerin 27 bölü 20'si kadın, 9 bölü 20'si erkek, geri kalanlar çocuk. Yine aynı mantık. İkisini topluyoruz. Toplamdan çıkartıyoruz. 7 bölü 20 artı 9 bölü 20. Topluyorum. 7 9 daha 16 bölü 20. Bu ne sevgili öğrencilerim? Kadın artı erkek. Toplam nedir? 20'de 16'da 20'de 20 toplamdır. Bunun içerisinden kadın ve erkeklerin toplamı olan 16 bölü 20'yi çıkartıyorum. 20'den 16'yı çıkartıyorum. 4. Ortak paydamız 20. Bu da sevgili öğrencilerim nedir? Çocukların sayısıdır. Yani 20'de 4 çocuk olmuş oluyor.
Bir sepette buna dikkat edelim. Çünkü bir sayının kesrini alma var. 70 çiçeğin 9'da 2'si karanfilmiş sevgili öğrencilerim. Şimdi nasıl alıyor? Bir sayının kesrini alırken nasıl yapıyorduk? 72, evet 2 bölü 9'u nasıl alıyorduk? 9'a bölüyorduk. 2 ile çarpıyorduk. Yani 72 bölü 9, 9 kere 8 72, 0 0 yani 8. Bu 8'de de daha sonra 2'yi çarpıyorduk. 8 çarpı 2 16. Bu neymiş 16? Karanfil. Yine 72'nin bu sefer 4 bölü 9'unu alacağız. Yani 9'a bölüp 4 ile çarpacağız. 72 bölü 9 8 bulduk. Bu 8'de de bu sefer 4'ü çarpacağız. Çarpıyorum 32. Bu 32'de neymiş sevgilerim? Papatya. Şimdi 16 tanesi karanfil. 32 tanesi papatya. Topluyorum 48 toplam çiçek. Geriye kalanı gül. Tamam kaç? 72. 48'i çıkardığımızda geriye kalan gülleri buluruz. 12'den 8 çıktı 4. 6'dan 4 çıktı 2. Yani 24 tane ne varmış sevgili öğrencilerim? Gül varmış diye yazarsınız. Mete parasının 5'te 2'siyle kitap, 5'te 1 ile veya 2 bölü 5'i 1 bölü 5 ile kalem diye yazarsınız. Kaçta kaçı kalmıştır? Yine aynı ikisini topluyoruz. Toplamdan çıkartıyoruz. 2 bölü 5'i kitap, 1 bölü 5'i kalem topluyorum. 3 bölü 5'i paranın gitti. Paranın tamamı 5 bölü 5. Bunun içerisinden kalem ve kitabın parası 3 bölü 5 çıkartıyorum. 5'ten 3 çıktı 2. Ortak payda 5. 2 bölü 5 kalan da sevgili öğrencilerim. Evet diye söylersin. Kalanı zaten bizlere soruyor. 96 sayfalık bir kitap okumaya başlayınca ilk gün 3 bölü 8'ini, evet ikinci gün 4 bölü 8'ini okuyormuş sevgili öğrencilerim. O zaman okuması gereken geri kalan sayfa 3 bölü 8'i okundu. Artı 4 bölü 8'i okundu. Paydalarımız ortak. 3, 4 daha 7. Yani 7 bölü 8'i ne olmuş oldu sevgili öğrencilerim? Okunmuş oldu. Kitabımızın tamamı kaç sayfa? 96 sayfa. Yani aynı anda 8 bölü 8'i sevgili öğrencilerim. 8 bölü 8'in şöyle yapabilirsiniz. 96'nın 8 bölü 7'sini 8'e bölüp 7 ile çarpıp çıkartırsanız kalanı bulursunuz. Veya 8 bölü 8'den 7 bölü 8'i okunduğu için sevgili öğrencilerim çıkartırsanız 1 bölü 8 kalır. Bu direkt kalan sayfayı verdiği için 96'nın 1 bölü 8'ini de bulabilirsiniz. Yani şunu demek istiyorum. 96'nın 1 bölü 8'e okunmayan kısım. 96'yı 8'e bölüp 1 ile çarpacağız. 96 bölü 8 1 kere 8 8 16'da 2 kere evet 16 0 0 yani 12. 12 çarpı 1'de 12 bu okunmayan kısım sevgili öğrencilerim. Veya 96'nın 7 bölü 8'i okunmuş ya uzun yolu. 96'yı 8'e bölersiniz 12. 7 ile çarparsınız 84. Bu okunan kısım. 96'dan da bu 84'ü çıkartıp tekrar 12'yi bulabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Bu biraz karışık yazdım ama lütfen videoyu tekrar bu bölümü izleyebilirsiniz. Evet, burada tamamlıyorum. Türkçe kitabınızda da istediğiniz sayfaları çekiyorum. İngilizce kitabında da sayfaları lütfen yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki derslerde görüşmek üzere.